Evet, ÖZGÜRÜZ Radyo'dan herkese merhabalar. Yeni bir yayında sizlerle birlikteyiz bugün. ÖZGÜRÜZ Radyo'da Son Tahlil'in yeni bölümüyle. Bugünkü konuğumuz Avukat Sezin Uçar. Sezin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, Gökhan Güneş'i konuşacağız. Gökhan Güneş 20 Ocak'ta, yani bundan 5 gün önce iş yerindeyken 4 kişi tarafından zorla bir araca bindirilerek kaçırıldı. Herkesin gözünün önünde oldu bu olay ve birçok kameralara da yansıdı. Yani MOBESE kameralarından da biz Gökhan'ın kaçırıldığı ana ilişkin görüntüleri görebiliyoruz. 5 gündür Gökhan Güneş'in avukatları, arkadaşları, iş arkadaşları, ailesi Gökhan Güneş nerede diye yetkililere soruyor. Gerek emniyette gerek savcılıkta olmak üzere sosyal medyada da vesaire Gökhan Güneş'in akıbetini soruyor. Bu son zamanlarda çok sayıda insan kaçırıldı. Bunun son örneği de ne yazık ki şu an Gökhan Güneş'ti. İlk olarak şuradan başlayalım Sezin Hanım. Yani bilmeyenler için Gökhan Güneş kimdir?
Gökhan uzun yıllardır avukatlığını yapıyoruz. Kendisi sosyalist, emekçi, yoksul, Alevi bir ailede, Tokatlı bir ailede dünyaya gelmiş birisi. Tabii ki genç yaşta sosyalist fikirlerle tanışıyor ve muhalif bir kimliği de var. Dolayısıyla yani iş yerinde yaşadığı sorunlar olsun, toplumsal gelişmeler olsun, bunların hepsine dair de bir fikri ve eylemi olan da birisi. Daha önce Efrin işgaline karşı katıldığı iddia edilen bir açıklama, bir eylem nedeniyle hakkında gözaltı kararı verildi. Bir sürü tutuklu olarak da yargılandı bir dosyada. Daha sonra beraat kararı verildi hakkında gerçi ama bunun gibi pek çok toplumsal muhalefetin bir parçası olduğu için çeşitli defa hakkında soruşturma açıldı, gözaltına alındı. Dolayısıyla muhalif kimliği, sosyalist kimliği nedeniyle de mevcut siyasal rejimin hedefinde olan bir insandı. Bir süredir hem Gökhan hem de Gökhan'ın bütün ailesi, yani Güneş ailesi polis tarafından bir abluka altında.
Evet.
Yani sürekli gittikleri yer takip ediliyor, izleniyor. Evlerinin karşısındaki bir direğe yakın zamanda bir kamera yerleştirildi. Ve Gökhan da çeşitli defa polis tacizine ve tehdidine maruz kalıyor. Hatta birkaç defa polisle işbirliği yapılması konusunda kendisine tehditte bulunuluyor. Bu aslında çok uzun zamandır kamu otoritelerinin kanuna aykırı bir şekilde, hukuksuz bir şekilde delil elde etme yöntemi. Yani işte birini hapislik korkusuyla ya da öldürme korkusuyla, işkence korkusuyla ifade almak, başkaları üzerine ifade almaya çalışıyorlar. Bu sık rastladığımız bir gelişme.
Hem bu veriler, yani hani Gökhan'ın bugüne kadarki pozisyonu, siyasal görüşü, düşünceleri, eylemsel faaliyeti, hem bunları bir değerlendirdiğimiz zaman hem de 5 gündür soruşturma makamları tarafından Gökhan'ı kaçıranların kimler olduğunun tespitine yönelik, Gökhan'ın sağ olarak bulunmasına yönelik herhangi bir girişimde olmadığı gerçekliğini birleştirdiğimiz zaman bizim şüpheler tek bir noktada odaklanıyor. Yani terörle mücadeleden sorumlu polisler kaçırmış olabilir, kayıt dışı bir gözaltı işlemi yapılmış olabilir hakkında istihbarat veya istihbarata bağlı çeşitli oluşumlar var biliyorsunuz, gayri resmi oluşumlar var.
Evet.
Onlardan biri tarafından kaçırıldığını düşünüyoruz. Bu olguların hepsini birleştirdiğimiz zaman, çünkü Gökhan 20 Ocak tarihinde öğle saatinde iş yerine gidiyor. Yani herhangi bir rutin iş saatinde gitmiyor. Sabahtan hastaneye gidiyor. Daha sonra iş arkadaşını arıyor. Öğle yemeğine yetişebileceğini söylüyor ve öğle saatinde gidiyor. Bindiği otobüs kontrol altına alınmış. Hangi durakta inileceği biliyor. O gün işe saat kaçta gidileceği biliniyor ve iki araçla Gökhan'ın ineceği otobüs durağında bekliyorlar. Şimdi kamera görüntülerine de yansıdı bütün bunlar.
Evet.
Dolayısıyla soruşturma makamı aslında bu görüntüleri kendisinin tespit edip bulup Gökhan'ı kaçıran kişilerin kimlikleri, Gökhan'ı zorla bindirildiği aracın plakasının tespiti konusunda zaten savcılık makamının ya da emniyet görevlilerinin doğrudan hareket etmesi, kendiliğinden hareket etmesi ve bunları yapması lazım. Ama biz kendi çabamızla gidiyoruz, görüntü araştırmaya çalışıyoruz, delil bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunları savcılık makamına sunuyoruz. Ama hala bir işlem yapılabilmiş değil. Pekala o görüntülerdeki plakaların tespiti yapılabilir. Gökhan'ı darp ederek zorla bir araca bindiren kişiler bulunabilir. Olay yerinde başka sivil insanlar da var. Onların görgüsüne ve tanıklığına başvurulabilir. Dolayısıyla çok kolay aslında tespit edilebilir bir durum. Ama bugüne kadar hem bu kişilerle ilgili bir işlem başlatılmaması bir yana Gökhan'ın bulunması adına da herhangi bir şey yapılmıyor. Dolayısıyla tüm bu verileri birleştirdiğimiz zaman Gökhan'ın kamu otoriteleri tarafından, yani telefonunu dinleme, ona yönelik teknik takip yapma, yani bu tip imkanlarla donatılmış bir merci tarafından kaçırıldığı da neredeyse kesinleşmiş durumda bizim bakımızdan.
Şimdi baktığın zaman hangi durakta ineceğinden tutun da evinin karşısına kamera yerleştirilmesine kadar bir baskı altında zaten Gökhan, anladığımız kadarıyla. Yani biliniyor, takip ediliyor ve kaçırılıyor. Şimdi iki sorun var. Şimdi bir, Gökhan'ın daha önceden bir aranması vesaire herhangi bir şey var mıydı? Birinci sorun bu. İkinci sorum ise yani bu kadar İstanbul'un her tarafı polisler tarafından, devlet tarafından gözetleniyor. Yani siz az önce belirttiniz. Evinin yakınlarında kameralar var yerleştirilmiş vesaire.
Yani bu kadar kameraların önünde kaçırılmasını nasıl yorumluyorsunuz? Yani göz göre göre herkesin gözünün önünde gündüz böyle bir şey yaşandı.
Aslında şöyle, Gökhan üzerinden tüm topluma bir mesaj verilmek isteniyor. Yani biz sizi denetleyebiliriz. İstediğimiz zaman kayıt dışı bir şekilde gözaltına alabiliriz. Size işkence yapabiliriz. Dahası sizi kaybedebiliriz mesajı verilmek isteniyor. Yani özellikle 90'lı yıllarda Türkiye'de çokça rastlanan bir hukuksuz bir uygulama, kayıt dışı gözaltı ve gözaltında insan kaybetme. Aslında sadece Türkiye'de değil, yani böyle faşist rejimlerde, diktatöryel rejimlerin pek çoğunda böyle yasa dışı uygulamalar olmuş. Dünyanın pek çok coğrafyasında var gözaltında kayıp olgusu, kayıt dışı gözaltına alma ve öldürme, katletme olgusu. Gökhan'la birlikte aslında bu mesaj da verilmek isteniyor. Yani hani tüm toplumsal güçlere, muhalif olan herkese, bugün hani iktidarın yanında durmayan herkese böyle bir güç mesajı da verilmek isteniyor.
Peki şimdi Gökhan'ın ailesiyle de görüşüyorsunuz. Zaten ailesi de yanlış bilmiyorsam, yanlış söylüyorsam lütfen düzeltin de Çağlayan Adliyesi önünde oturma eylemine başladı değil mi? Ailesi bu süreci nasıl değerlendiriyor? Onlar nasıllar?
Gökhan'ın ailesi de Gökhan'la aynı düşünceleri, aynı dünya görüşünü paylaşan insanlar. Dolayısıyla sadece kendi çocukları için değil, gözaltında kayıp olgusunun yeniden Türkiye'de yaşanmaması adına bu eylemleri gerçekleştiriyorlar. Bugüne kadar 3-4 gün boyunca yani İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün önünde eylem yaptılar. Cumartesi Anneleri bakımından bir alana dönüşmüş olan Galatasaray Meydanı önünde bir eylem yaptılar. Gökhan kaybolduktan sonra ilk kayıp başvurusunu yaptıkları İkitelli'deki polis karakolunun önünde eylem yaptılar. Bugünden itibaren de aynı zamanda bu bir toplumsal adalet arayışının da merkez mecrası olan bütün adalet arayanların buluştuğu bir nokta aslında Çağlayan Adliyesi. Bugünden itibaren de Çağlayan Adliyesi'nde bir nöbette bulunuyorlar. Oradan bir Gökhan'ın bulunması adına orayı bir çağrı merkezi olarak tasavvur ediyorlar. Ve sadece Çağlayan Adliyesi de değil aslında, Gökhan'ı bulabilecekleri neresi varsa, yani bakanlıklardan da randevu almaya çalışıyor ailesi. Çeşitli siyasi partilerle de görüşüyor. Mecliste de çeşitli görüşmeler yapmak istiyor ve seslerini duyurabilecekleri her yer onlar bakımından, yani Gökhan Güneş nerede sorusunu sorabilecekleri her yer onlar bakımından bir eylem ve etkinlik alanı aslında.
Peki şeyi de sormak istiyorum. Şimdi yani siz emniyete de sonuçta gittiniz, böyle bir kayıp olarak söylediniz, yani ilettiniz. Emniyetten nasıl, ne cevaplar aldınız? Yani ben şeyden merak ediyorum, soruyorum yani bilmeyen izleyiciler için de. Yani bu kameralar var, her göz göre göre bir olay gerçekleştiriliyor, bir kaçırılma gerçekleştiriliyor. Yani siz bunu söylediğinizde, bu delilleri ortaya koyduğunuzda emniyetten ne cevap aldınız? Yani ne dediler size?
Yani şöyle, kamera görüntülerini dahi karakola zor ibraz edebildik biz. Yani şöyle söylüyorlar, bu görüntüleri teslim ettiğimizde ailelere verdikleri cevabı, bu görüntüleri nasıl temin ettiniz? Yani şimdi zaten onların asıl ivedilikle bir an önce yapmaları gereken şeyi biz kendimiz yapıyoruz. Deliller ortadan kaybolmasın diye. Çünkü bu tip soruşturmaların akıbetini de biliyoruz. Kameralar kapalı olur, olay yerini görmez olur ne hikmetse tam da o anda.
Evet.
O yüzden acele edip kendimiz delil toplamaya çalıştık ama bu delile sarılıp buradan başka bir delile, başka bir bağlantıya ulaşma imkanı varken bunlar yapılmıyor. Aksine ailenin ya bu görüntüleri nasıl aldınız, nasıl elde ettiniz ki, size bu görüntüleri kim verdi aslında, yani görüntüleri veren kişileri de bir biçimde tehdit eden, zan altında bırakan, sanki yapılmaması gereken bir şey yapmışlar gibi bir algı yaratılmaya çalışıyor.
Evet.
Sorguladıkları şey bu oldu. Yani Gökhan'ı bulmak ya da Gökhan'ın nerede olduğunu araştırmaktan ziyade kamera görüntülerini size kim verdi, bunları nasıl temin ettiniz gibi sorularla karşılaştık. Bir de resmi makamlardan bugüne kadar herhangi bir açıklama yapılmış değil. Yani Gökhan'ın gözaltında olduğuna dair. Ama sürekli kamuoyunda oluşan güçlü bir basıncı bertaraf etmek adına birkaç gün sonra size bilgi vereceğiz. İşte birkaç gün sonra açıklama yapacağız. Gökhan buralardadır, merak etmeyin. Size şu karakoldan bilgi verilir, şu emniyet müdürlüğünden bilgi verilir. Bizde yok ama şuradadır gibi çeşitli yanıltıcı ve ailede bir umut yaratan açıklamalar yapılıyor. Bunlar da aslında kamuoyunda oluşan basıncı bertaraf etmek adına, manipüle etmek adına yapılan açıklamalar. Buradan hani tekrar etmiş olalım. Gökhan'la ilgili, yani Gökhan'ın kaybedilmesiyle, kaçırılmasıyla daha doğrusu ilgili iki muhatap kurum vardır. Birisi Adalet Bakanlığı'dır, Küçükçekmece'deki soruşturmayı yürüten. Bir diğeri de İçişleri Bakanlığı'dır. Yani tüm kolluğun amiri pozisyonunda olan. Bu iki resmi makamdan bugüne kadar herhangi bir açıklama gelmedi ve biz resmi bir açıklama yapılmasını bekliyoruz Gökhan'la ilgili. Az önce sormuştunuz, atlamış olmayayım. Gökhan'la ilgili herhangi bir arama yakalama kararı gibi.
Evet, evet, evet.
Gökhan'ın devam eden dava dosyaları var ama hakkında bir arama kararı, bir yakalama kararı ya da kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı söz konusu değil.
Kararı.
Zaten davasını düzenli takip ediyor. Biz de takip ediyoruz. O da gelip takip ediyor davalarını düzenli olarak. Zaten bir yakalama kararı olsa bu yakalama kararının infazı için yapılacak işlem ayrı bir şey. Yani yakalama, gözaltına alma işlemi. Burada öyle bir durum söz konusu değil. İki tane sivil araç otobüsten biner binmez zorla gözaltına alınıyor, zorla kaçırılıyor. Dolayısıyla bir yakalama işleminin infazı değil, kaldı ki öyle bir karar da yok Gökhan'la ilgili olarak.
Evet, zaten öyle de olsa böyle bir şey olmaz <laughs> zaten, değil mi? O da var yani işin.
Evet, uygulaması olmaz.
Son olarak şeyi sorayım size. Şimdi çok sayıda kaçırılma vakaları olmaya başladı uzun bir süredir. Ama biz Gökhan'da biraz daha hızlı, yani insanların tepki vermesi biraz daha hızlı gelişti. Yani refleks olarak. Şimdi bugün itibariyle 5 gün oldu. Çok uzun bir süre bu tabii ki de. Hem aile için hem sizler için hem Gökhan için, arkadaşları için vesaire bu süreç. Bu süreçten sonra bugüne itibaren Emek Demokrasi Cephesi'ne, kamuoyuna ne gibi görevler düşüyor?
Hı hı. Yani şöyle söyleyebiliriz, evet, Gökhan ilk değil, özellikle FETÖ soruşturmaları kapsamında kayıt dışı bir şekilde gözaltına alınan çokça isim oldu yakın zamanda. Onlarla ilgili hazırlanan kimi insan hakları örgütlerinin hazırlamış olduğu raporlar da var. Bu raporlar gerçekten çok çarpıcı. Kayıt dışı gözaltı bakımından, kimi binaların sorgulama merkezi olarak kullanılması bakımından ve aslında gayri resmi bir işleyişe de işaret ediyor resmi kurumlar arasındaki. Gökhan bakımındansa şey şu, yani Türkiye maalesef ki böyle özellikle 90'lı yıllardaki kaybedilme olgusuyla birlikte kayıplar karşıtı mücadele de çok gelişkin burada ve kayıplar karşıtı mücadelenin başardığı bir şey de var.
Evet.
Yani çok özel bir devlet politikasını geriletmiş oldu Cumartesi Anneleri bu kayıplar karşısındaki kampanyaları, ısrarlı mücadeleleri sonucunda. Dolayısıyla Gökhan'ın hem politik kimliği hem ailesi, arkadaşları, yoldaşları, çevresinin bu konudaki toplumsal deneyimi hızlıca böyle bir reflekse yol açtı. Gökhan Güneş nerede dedi ve daha önce yakınları gözaltında kaybedilmiş ya da bu toplumsal olguyla yüzleşmiş çok sayıda demokratik kitle örgütü, siyasi parti, sendikalar diyoruz. Mesele sadece Gökhan'ın sağ olarak ortaya çıkması meselesi değil. Bu elbette çok önemli. Ama eğer Gökhan'ın kaybedilmesini engelleyemezsek bugün hepimizin, pek çok insanın yaşam hakkı ihlali, can güvenliği söz konusu ortada. Yani eğer bu gözaltındaki kayıplar, yasa dışı gözaltılar bu biçimiyle olağan hale gelirse çok daha zor bir toplumsal durumla yeniden karşı karşıya kalmış oluruz. O yüzden sadece bugün Gökhan Güneş nerede sorusu Gökhan'ın sağ olarak aramızda olmasıyla ilgili değil, aynı zamanda çok özel bir devletin gözaltında kaybetme gibi kullandığı bir argümanın da boşa çıkartılması anlamına geliyor. O nedenle buradan sizin aracılığınızla tekrardan biz bu çağrıyı yapmak isteriz. Hem insan hakları örgütlerine, aktivistlerine, hukuk kurumlarına, barolara, demokratik kitle örgütlerine, sendikalara, siyasi partilere, yani bu sadece Gökhan'ın ailesinin, arkadaşlarının çağrısı değil, hepimizin çağrısı olmalı Gökhan Güneş nerede sorusu.
Peki. Çok teşekkür ederim programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet, avukat Sezin Uçar'la birlikteydik. Gökhan Güneş'in avukatı. Gökhan Güneş 20 Ocak'ta, yani yaklaşık 5 gün geçtiğimiz 5 gün önce çalıştığı iş yerinden 4 kişi tarafından zorla kaçırıldı. 5 gündür Gökhan Güneş'in ailesi, arkadaşları, iş arkadaşları Gökhan Güneş sorusunu soruyor. Bugün avukat Sezin Uçar'la bu konuyu konuştuk. Başka bir programda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.